İsmim Tenzile Gündoğdu. İpsala doğumluyum. İpsala'dan Muratlı'ya geldik. 15-10-1962 doğumluyum. Çocukluk zamanım işte Muratlı'ya geldik. Yani çok orta ailenin kızıyım. 6 kardeştik. 3 kız 3 oğlan. Büyük abim vefat etti hastalığından sebep. İlkokul mezunuyum. Okula gidip geliyorduk. 24 yaşında evlendim. Çalışma hayatım yok. 3 çocuğum var. Kayınpederimle evinde kaldık. Beraber yaşadık. Bir oğlum engelli. Büyük oğlum bekar, küçüğüme evlendim. Bir torunum var. Çalışma hayatım yoktu. Eşim çalışıyordu. Halat fabrikasında. İşe gidip geliyordu. Biz de ev hanımlığı yapıyordum. Çocuklarıma bakıyordum. Öyle bir zamanımızı geçirdik. 86. Aralık 20 86'da evlendim. O zamandan beri aynı yerde ikamet ediyoruz. Fatih Koca Mustafa Paşa, Belgrad Kapı'da oturuyorum. Surların içinde. Oraları çok güzeldi geldiğim seneler ama bu ilerleyen zamanlarda biraz değişiklikler oldu. Eşim benim evlendiğimde bir rahatsızlık geçirdi.
Ciğerleri su topladı. Göğüs hastanesinde yattı. O zaman onu ziyarete giderken tek yol vardı. Ne bileyim orada tamirhaneler vardı. Ben İstanbul'a geldiğimde tabii çok büyük bir şehir olduğu için köyden geldik. Bilmiyordum yani. Ondan sonra kayınpederimle beraber gidip geliyorduk. Tek yol vardı. Şimdi yollar çoğaldı. Her şey çoğaldı. İnsanlarımız çoğaldı. O zaman eskiden daha güzeldi. Şimdi insan korkuyor sanki. Öyle bir süreç geçiriyoruz yani. Ya Fatih, eskiden komşularımız çok iyiydi. Çok iyi komşularımız vardı ama o eski komşularımız başka yerlere taşındılar. Şimdi yeni komşularım geldi. Benim üstünde oturan komşum bana anne gibiydi. Allah razı olsun ondan. O sağ eşinle beraber. Ben de onlara gidip geliyorum. Onlar bana gidip geliyorlar. Yani böyle iyiler. Allah razı olsun. Fatma Hanım vardı. Leyla Hanım vardı. Suzan Hanım vardı. Ayşe Hanım vardı. Çok çok iyilerdi. Ama maalesef onlar hep başka yerlere taşındıkları için Safiye Hanım vardı. Öznur Hanım vardı. Çok iyilerdi. Ama onlar başka yerlere gidince tabii telefonlarla yine görüşüyoruz. Gelme, evet. Gece gündüz gidip geliyorduk birbirimize. Çok iyilerdi yani. Ben Belgrad Kapı'da oturuyorum ama Sümbül Efendi'ye yakın. 2+1 evim. 38 senedir yeni gelindim, o eve geldim. Hala orada oturuyorum. Çocuklarımı orada büyüttüm. Kayınpederimi orada kaybettim. Kayınpederimin evi. Şimdi iki oğlum, eşim, ben yaşıyoruz. Mutluyum, evimi seviyorum. Mahallemi seviyorum, komşularımı seviyorum. Ya ben yokken kayınpederim anlatıyordu. Rumlar varmış, Ermeniler varmış. Çok çok iyilermiş. Hep anlatıyordu bana, kızım diyordu, bir tane Ermeni bayan vardı diyordu. İğne yapıyordu diyordu. Çok iyiydi diyordu. Çalar kapıyı giderdik diyordu. Kayınvaliden de giderdi diyor. Onlar bize gelirdi diyor. Çok iyilerdi ama diyor, onlar diyor gitmişler işte nerelere gitmişseler.
Şimdikiler diyor pek şey yapamıyoruz diyor. Gidip gelme diyaloglarımız fazla olmadı dedi. Öyle anlatıyordu babam bana yani. Ya bizim köyde sokakta olurdu düğünlerimiz. Trakyalılar biliyorsunuz ince çalgı. Mahalle düğünüydü, çok güzeldi. Ama ben İstanbul'a gelince salonlarda falan olmaya başladı. Kahve tutuluyordu. Kahvelerde kına geceleri oluyordu. Yani öyle biliyordum. Ay bayramlar çok güzel geçerdi. Bizim çocukluk zamanımızda babamlar camiye giderdi. Camiden sonra kabristana giderlerdi. Sonra eve gelirlerdi. Annem bir şeyler hazırlardı. Sofra kurulurdu. Yemek yerdik. Yemekten sonra büyüklerin elleri öpülürdü. Giyinirdik, el öperdik. Sonra komşularımıza giderdik. Onların elleri öpülürdü. Onlar da bize ikramlarda bulunurlardı. Çocukken elimizde torba şeker toplardık. <laughs> Yani öyle bir günlerimiz oldu. Öyle bir güzel günler geçiriyorduk. Tabii evlenince de evde büyük varken elleri öpülürdü. Aynı şekilde yine sabah kalkılır, camiye gidilir, sofra kurulur, giyinilir, el öpülür. Sonra büyüklere ziyarete giderdik. Öyle geçiriyorduk. Evlendikten sonra bayramlarda ben dolma yapardım, börek yapardım, tatlı yapardım. Sabah kalkardık işte, hazırlık yapardık. El öperdik. Kayınvalidemin kabristana, mezarlığa giderdik. Görümceme giderdik. Dolaşırdık. Ben kayınpederimle 18 senedir kayınpederimle yaşadım. O hastalandı. Yeni evliyken eşim hastalandı. Dedim ya, göğüs hastanesinde yattı. Ciğerleri su topladı. Bir sene sonra ben hamile kaldım. Büyük oğlumu doğurdum. Onunla işte aşır neşir. Sabah kalkıyorsun, sabah işi. Kahvaltıdır, evi toparla, çocukla ilgilen. Sonra okul çağları geliyordu. Okula getirip götürüyordum. Sonra ikinci engelli çocuğuma hamile kaldım. Onunla böyle. Koca Mustafa Paşa'da okudu. Üçü de orada okudu. Engelli oğlum, Hekimoğlu Ali Paşa'da bir alt sınıfa gitti. Özel eğitimlere gitti. İki oğlum da Koca Mustafa Paşa'da okudu. Aynen öyle. Ben getirip götürüyordum. Başka yardımcım yoktu. Bendim evde tek hanım.
Ya işte beni eşim Eminönü'ne getiriyordu. Üsküdar'a getiriyordu. Adalara getiriyordu. Haftada bir kere, 15 günde bir kere köye gidiyorduk. O zaman yeni evliyken. Hani ben biraz alışana kadar biraz zor alıştım. Kimse yoktu etrafımda. Köye gidiyorduk işte. Öyle geçiriyorduk günlerimizi. Gülhane Parkı'nda gezerdik. Hayvanlar vardı o zamanlar, o seneler. Hayvanları bana göstermişti. 2 kere, 3 kere getirdi. Fazla öyle eşim gezmeyi falan çok sevmezdi ama öyle arada bir çıkarırdı, dolaştırırdı. Eşim Belgrad Kapı'da halat fabrikasında çalıştı. Biz yeni evliyken Pover'de çalışıyordu. Şu arabalara akü takıyorlar ya, orada çalışıyordu. Rahatsızlanınca çıktı. Çıkınca Belgrad Kapı'da bu halat fabrikasına girdi. Emekli olana kadar orada çalıştı. Bir hafta sabah, bir hafta gündüzdü. O işe gidip geliyordu işte. Oradan emekli oldu. Fabrikaya gitmedim. Fabrikanın 2 kere yemeği oldu. Yemeğe getirdiler beni iş yerinde patronlarla falan. Bir daha getirmedi beni eşim bir yere. Yani küçük, küçük bir yerdi. Fazla şey değildi. Şimdi orası yıkıldı. Orayı bir şeyler yapıyorlar ama ne yaptığı da bilinmiyor yani. Çok geniş bir alan. Çok güzel. Belki de bilirsiniz Belgrad Kapı'yı. Oraları falan çok güzel oldu. Belediye tesisi falan var. Oraya gittik. Parkı var. Oralara gittik. Yani güzel yerler. Fabrika çevresi orada şeyler vardı. Deri fabrikaları vardı. İç çamaşırı satılan Ay Yıldız o fabrikalar vardı. Hep küçük küçüktü yani. Ama sonra oralar işte hep yıkılınca büyük bir alan oldu. Şimdi de orayı güzel herhalde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Samatya sahiline. Ama çok güzeldi. Eşim orayı getiriyordu çocuklarla beraber. Orada mangal falan yapıyorduk. Sahilde geziyorduk. Geceleri de gidiyorduk. Güzel günlerdi o günler. O zaman çok güzeldi. Şimdi bayağı değişmiş. Belki bir senedir gitmiyorum ama bayağı bir Genişlemiş oraları, çok değişmiş. Eskiden daha güzeldi. Ağaçlar vardı, ağacın dibinde oturuyorduk. Bizim bir ağacımız vardı. Hep oradaydık biz çocuklarla. Ondan sonra orada eşim mangal falan yapıyordu. Oturuyorduk. Yiyorduk, içiyorduk. Akşam olup geliyorduk yani. Daha güzeldi eskiden. Şimdi bir senedir falan, 1,5 senedir gitmiyorum, inmiyorum aşağılara. Eskiden daha güzeldi. Eşim anlatıyordu bana. O zaman Tenzile diyordu, biz çocukken burada giriyorduk denize diyordu. Kayaların orada. Çok güzeldi diyordu. Onu anlattığını söylüyorum. Ama tabii biz de denize orada sahile gittiğimizde genç çocuklar falan giriyorlardı denize yani. Atlıyorlardı. Aha, atlıyorlardı. Görüyorduk kayaların dibinde. Giriyorlardı yani. Eşimle gidiyordum. Samatya'da gittik. Balık restorantına gittik arkadaşlarla beraber. Oraya gitmiştik. Başka bir yere gitmedik. Ama Paşa'da şimdi gidiyorum arkadaşlarla her yere. <laughs> Oğlumu da alıyorum, engelli oğlumla beraber. Onu bırakmıyorum. Onlarla beraber geziyoruz yani. Bakkallar vardı o zaman. Bakkallarda yapardık. Şimdi tabii marketler çoğaldı. Ama eskiden mahalle bakkalları vardı. Çok güzeldi. Mesela bakkaldan borç bile alınırdı. Veresiye defter tutarlardı. Alırdık. Eşim mesela, babam olsun. Aybaşı geldiğinde gider öderdi. Öyle bir günler yaşadık yani. Kayınpederim emekliydi. Kayınvalidem yoktu. Ben geldiğinde vefat etmişti. Bir tek kayınvalidem, kayınpederim vardı. Bir de görümcem vardı. Görümcem evliydi. O Üsküdar'da oturuyordu. Ona gidiyorduk işte ziyarete. O bize geliyordu. Öyle. O zaman bakkaldan, her şeyi bakkaldan alırdık. Ekmek, şeker, çay, pirinç, kibrit, peynir, zeytin, yağ. Aklına ne gelirse yani hep bakkaldan alışveriş yapardık. İbrahim Bakkal, Sabri Bakkal. Onlardan alışveriş yapardık. Leblebi şekeri vardı, çekirdek vardı.
Top top şeker vardı. Kağıt helvası vardı. Leblebi tozu vardı. Onu çok severdim. <laughs> Leblebi tozu alırdım. Öyle. Akide şekeri vardı. Onu da çok severdik. Sakız. Öyle şeyler alıyorduk yani. Sokakta bozacılar vardı. Bir de tepsi içinde şeker. Çubuğa sarılan şeker. Onu çok severdim ben. Rengarenk. Macun olacak değil mi? Çok güzeldi. Onu çok seviyordum. Ondan hep alırdım. Eşim alırdı bana ekseriyet. Çok sevdiğim için. <laughs> Ondan bayağı yerdim yani. Boza alırdık. Simitçi geçerdi, poğaçacı geçerdi. Gülhane'ye giderdik. Gülhane Parkı'na. Orada salıncaklara falan bindik. Başka yerlere gitmiyorduk. Pazarları çok severim. <laughs> Pazarlara giderdim. Yani mağazalardansa pazarları gezmeyi çok severdim. Pazardan alırdım. Cumartesi pazarına giderdim, salı pazarına giderdim, cuma pazarına giderdim, Fatih'te çarşamba pazarına giderdim. Çok severdim. Pazarları severim yani. Gezerim. Çocuklarımı alır giderdim yani. Fatih'te çarşamba pazarı Fatih'te kuruluyordu. Cuma pazarı Fındıkzade'de. Salı pazarı bir de bizim perşembe pazarımız vardı. Salı pazarı Fındıkzade'de, cuma pazarı da aynı yerde. Fazla uzaklara gidemezdim yani. Benim semtimde olanları gezerdim. Ramazanlarımız güzel geçerdi. Oruç tutardık, camileri gezerdik. Yani Sümbül Efendi'ye çok giderdim. Çünkü Sümbül Efendi de bütün liyalarımız orada diye. Orayı çok giderdim. Merkez Efendi'ye giderdik. Komşularla toplanırdık. Oraya giderdik ziyarete. Sonra eve gelirdik. Yemek falan yapardık işte. Orucumuzu açardık. Camilere giderdik teravih namazlarına. Namazlarımızı kılardık. Cami cami gezerdik. Hala da geziyoruz. Çok seviyorum.
Rabbim tekrarını nasip etsin inşallah. Ekseriyet yürümeyi severdim. Bir de belediye arabalarına binerdim. Bizim özel arabamız yoktu. Belediye arabasına, minibüse. Yürümeyi de çok severdim ama yürümeye gidecek yer varsa yürümekle giderdim. Mesela cuma pazarına yürümeye giderdim. Fatih'e belediyeye binerdik. Saraçhane'nin oradan yürürdüm. Öyle. Ya işte arkadaşlarla şeye giderdik. 1953. Oraya gittim. O çok güzel yer. Oraya gittim. İnsan kendini ne bileyim böyle yaşamışın gibi. O beni çok duygulandırıyordu. Oralara gittim. İşte camilere gittik. Ayten Hanım Allah razı olsun o düzenliyordu böyle, gezdiriyordu bizi. Bizim orada bostanlar var. Oradan pazı alırdık. Ispanak, maydanoz. Bir komşumuz vardı bahçıvancı. Çok iyiydi. Selim abla Allah rahmet eylesin vefat etti. O kayınvalidemin de arkadaşıymış. Onlardan tanıdım onu. Çok güzeldi. Bahçede çocuklarım küçükken bahçıvanda oynardılar. Şimdi orayı top sahası oldu. Ama benim evlendiğim sene boştu oraları hep böyle tarlaydı. Çok güzel. Şimdi orayı top sahası olunca, gerçi yine bahçeler var biraz ama oradan bayağı kara lahana çok güzel. Onları alır, kıvırcık. Onları alırdık yani. Hala alıyorum yani çok güzel. Taze soğan alıyorum oradan yani. Daha bir lezzetli, daha bir ne bileyim, daha bir başka. Komşular arasında şimdi dediğim gibi işte eskiden tanıdığım komşularımın hepsi gitti. Yeniler geldi. Yenilerle de merhaba merhaba fazla girip çıkmıyorum. Yani 4-5 tane komşum var, onlar devamlı. Beraberiz onlarla. Camda, kapıda konuşuruz, gider geliriz. Ama tabii eskiden daha başkaydı. Şimdi daha da başka. Yeni kişiler gelince fazla bir iletişim olmadığı için merhaba merhaba. Şimdi mi dersin, eski mi dersin? Eski derim. Eski daha başkaydı. Daha güzeldi.
Ya ev, sokaklarda falan olmadı. Ama tabii eskiden yani sokaklarımız çöpler çoktu. Benim evlendiğim senelerde her yere çöp atılıyordu. Şimdi onlar yok. Şimdi mahalle tabii temiz, her yerde konteynerler var. Bir de Belgrad Kapı Sur dibi. Orası çok değişti. İş yerimin, eşimin iş yeri yıkıldı. Oraları bayağı bir gelişmeler oldu oralarda. 2, 4, 6 tane şey oldu yani. Gitme gelme. Tek yoldu orası. Şimdi 6 yol oldu mesela. Orası gelişti. Oraya belediye tesisleri açıldı. Parklar yapıldı. Başka bir değişiklik şey yapmadım yani. Ya eskiden dediğin gibi işte çocuklar küçüktü, devamlı onlarla meşgul oluyordun. Çocuklar büyüyünce derler ya işler de büyüyor. Küçükken habire diyordum ki daha kolaydı sanki işim. Şimdi daha da zorlaştı. Neden diyeceksin? Küçük oğlum evlendi, onlar geliyorlar, biz gidiyoruz. Daha da işler çoğalıyor. Valla bir de engelli oğlum var. Engelli oğlumla haftanın 3 günü bir Bayrampaşa'ya gidiyor haftanın bir günü. 2 günde eğitime gidiyor. Onunla gitmek zorunda kalıyorum. Onunla gidiyorum. Onunla geliyorum. Geldikten sonra işte onun dersinle ilgileniyorum. Biraz onunla çalışıyoruz, ders yapıyoruz. Sonra ben giriyorum, yemek işidir. Akşamdır, sofra koy, sofra kaldır. Akşam oluyor. Yatıyoruz, kalkıyoruz, sabah aynı işler tekrar yine. Günümüz böyle geçiyor. Geziyorum. Günümüz var. Belediye tesislerinde ayda bir kere toplanıyoruz. Ne bileyim ben şimdi köyden Fatih'e geldim ya, ilk alanım o olduğu için ben orayı daha çok seviyorum. Başka yere gidiyorum mesela oğluma gidiyorum Arnavutköy'e 2 gün duruyorum, sıkılıyorum. Diyorum burada ben yapamam. Oturduğum yer daha iyi diyorum. Ne bileyim oraya alıştım sanki. Orası bana daha bir güzel geliyor. Sanki orada yaşarım gibi geliyor. Başka yerde duramıyorum. Orayı daha çok seviyorum. Belki de orada devamlı ikamet ettiğim için de olabilir diye düşünüyorum. Ne bileyim Fatih bambaşka ya. Ne bileyim orası daha bir güzel. Ulaşımlar yakın, hastaneler yakın, gezme alanı güzel. Seviyorum yani Fatih'i seviyorum.